Evet abi, ne konuşturdun ya?
Keşke bunları da koysak.
Ne konuşturdun?
Şimdi daha yeni kayda girdik. Bir on saniye önce girseydik neler neler.
Ne dedik ki? Gerizekalı.
Neler neler.
Geçtiğimiz aylarda sizlerin evlerini gezerek tepki vermiştik sonrasında.
Evet.
Senin evini gezmemiştik. Bir de Anıl'ın evini gezmemiştik.
Şimdi kalkıp benim evimi mi gezeceğiz kameraya alıp?
Evet, bugün ev tepkisinde çıtayı çok yukarılara çıkaracağımız bir bölümümüz olacak.
He.
Dünyanın en pahalı evlerine tepki vereceğiz abi.
Oo.
İnanılmaz evler seni bekliyor olacak.
Oo, bayılırım.
Evet. Bir evi lüks yapan şey sence nedir? Yani o evde ne olmalı ki bu ev hakikaten lüks diyesin?
Klima abi. <laughs> Şu, şu an aklıma başka hiçbir şey gelmiyor.
Gelsin.
Yüksek tavan. Çok seviyorum.
Bu kadar mı yani?
Büyüklüğü olabilir mi? Büyüklüğü bence.
Sen geğirdin mi?
Evet. E ne yapayım abi? Yani geğirimi içime mi atayım?
Ya canlı yayın yapıyor olsak? Ne yapıyorsun kanka? <laughs>
Her evde havuz olabilir. Her evde e, jacuzzi olabilir. Her evde atıyorum işte büyük pencereler, geniş salonlar olabilir ama e, neredeyse hiçbir evde dev banyolar olmaz. Yani bir insan tuvaletine, banyosuna para harcıyorsa o ev o kadar zengin bir evdir.
O zaman genel olarak fakiriz diyebiliriz yani.
Tabii hepimiz fakiriz.
<laughs>
<laughs> Ben biraz önce girdim banyoya çünkü fakiriz.
Evet.
<laughs>
Sizin şu anda yaşadığınız evlerden çok da farklı olmayan evlere tepki vermeye hazır mıyız? <laughs>
Abartma.
Hazırım abi. Nasılsa benim evimi daha kimse bilmiyor.
Hazırsın, tamam.
Böyle fake atabilirim yani. Beni herkes villada oturuyor zannediyor, biliyor musun?
Evet. Halbuki bir şeyler şatoda oturduğunu.
<laughs>
<laughs> Ucuzdan pahalıya gideceğiz ve puanlama sistemimizde ufak bir değişiklik yapıyoruz yarın bu sefer.
Yes.
Malum izleyeceğimiz evler aşmış evler olacağı için minimum puan olarak beş kabul ediyorum.
Neden?
Kaplumbağa deden. <laughs> Öyle bir espri şeklinde. İlk olarak yetmiş dokuz milyon dokuz yüz doksan beş bin dolarlık Florida'da yer alan bir evi izleyeceğiz. Ne oldu? Hayal edemedim parayı galiba Ömer.
Ya parayı zaten hayal edemiyorsun da. Evi gerçekten merak ettim. yetmiş dokuz milyon.
Çok iyi.
Güzelmiş be Burki.
Driveway coming up to this point where we have the main gate opening up to this amazing covered entry. This home was built in two thousand eight, has a very Mediterranean feel to it, and it was inspired by Italian Renaissance revival architecture from nineteen twenty.
Burki be.
Come up to the entry, we have arches, ornament details on the
Güzelmiş be.
Hmm.
ceilings and on the floor.
Of, döşemeler falan çok iyi. Ya çok şık ya, oturmaya kıyamayacağım bir ev.
Interior courtyard.
Abi bana neyi hatırlattı biliyor musun? Pablo Escobar.
O, o tarz bir ev.
O tarz bir ev abi. O dizilerde gördüğümüz evlere çok benziyor bu.
Sanki kartel sahibi bir adamın eviymiş gibi duruyor.
Havası o tarz yani.
Uyuşturucu kaçakçısı.
Biraz biraz Küba, anladın mı, böyle o tarzlar gibi.
Evet.
Open up to the space through the French doors. Let's go inside, right?
Nasıl?
Now, as soon as we walk into the property, we are hit head on with the amazing ocean
Sanki biraz yankı yapıyor.
Baksana yankı yapıyor adamın sesi.
views. You can actually see the infinity edge pool.
Senin evinde hiç yankı oluyor mu?
Yok.
<laughs> Yok öyle bir şey.
<laughs>
Super impressive because of all the intricate architectural details, starting with the ceilings.
Tavana bak.
I mean, the woodwork, the hand carvings, the ornaments, the color
Abi bu nedir ya?
Değil mi?
variations. And while we are here, look at these incredible ocean views.
Ya oradaki işçilik var ya, ölüm.
We have these massive floor-to-ceiling windows with the arches on top.
Ya şaka gibi ya. Bu, bu ev var ya, insanın ömrünü rahat on beş yıl falan uzatır yani.
And we have these two pivot doors.
Rahat.
Without a doubt, this is one of my favorite rooms in this house, this club room, this entertainment space.
Oha.
I mean, the woodwork, the stonework, the seating areas, bar sections, this room is amazing. I think it's so full of character. We have a ton of built-ins, beautiful wood paneled walls, and bookshelves with L E D lighting.
Bu ne abi, Harry Potter mı çektiler burada, ne yaptılar?
Look at that spiral staircase that goes up to the second floor of this
Sanki bu dünyadan değilmiş gibi ev yani.
Evet.
open club room or study.
Evet.
I mean, this looks amazing. I mean, without a doubt, one of my favorite kind of moments and corners of this home, in my opinion. Right where Mikey is, we have a dual elevation bar set up, all these windows looking towards the backyard.
Baksana mermer işçiliğine falan.
And the last part of this, uh, club room is this seating area here with a gorgeous chandelier above.
Üf. Her şey çok ihtişamlı ama çok sade.
And continues this way where we have the game room.
Oo, game room.
I guess club room was designed to
Ama burada ne eksik?
Ne?
entertain, and your entertainment flows to this section where you have a foosball table, poker
Bilgisayar eksik. <laughs>
Burası biraz tırt değil mi ya?
table, these game stations.
Bana mı öyle geliyor?
Burası zorlama, tırt değil, zorlama.
Evet. Yani.
Bak aynı mantık. Yani gerek yok. Adam diyor ki ben böyle bir oda istiyorum kardeşim. Zengin ya.
Evet. Koymuşlar.
Ben böyle bir şey, ben cama karşı tuvaletimi yapmak istiyorum ya. Yani böyle şeyler var bu arada yani.
Para var yani.
Ha, para var, adam istiyor.
That takes us to the movie theater. Now, this movie theater, without a doubt, is one of the most unique movie theaters we've ever seen on this channel.
Abartmayın arkadaşlar.
I say that because it's actually Russian themed. Look at the ceiling alone with all the intricacies and cove lighting and chandelier right in the center.
Oo. Abi filmi mi izlemeye geldin, tavanı mı izlemeye geldin oraya yani? Olaya bak.
There you go. This door opens up to a full-size gym that faces the court.
Aa, bu çok buraya şey kalmış.
Burası gerçi bizim sitenin spor salonu gibi burası eski püskü.
Evet evet burası olmamış yani.
Bak bu olmuş mu şimdi?
Bu çok kötü oldu.
Ne kadar güzel böyle her taraftan bir şeyler, oradan yıldızlar bir şeyler çıkıyor.
Evet.
Sonra şak diye morg gibi bir yere giriyorsun.
Çok kötü.
Yani hiç olmamış.
Gri spor eşyaları falan tırt yani.
Hiç olmamış.
And this opening leads us to the kitchen and the family room.
Wow.
Overall, great kitchen, nice and bright.
Mutfağı nasıl?
Mutfak değil zaten bu yani. Benim evden üç tane o mutfak.
Nasıl yani? <laughs> Hakikaten büyük.
We have the amazing family room. This room is super spacious, like pretty much the rest of the home and all the rooms that we've looked at so
Seda Sayan mıydı televizyondaki?
Hayır hayır.
far. Stone floors, nice L-shaped couch design here. We have the T V on this side.
Mesela televizyonda ne o? yetmiş, yetmiş beş. yetmiş beş inç televizyon var mesela.
Evet.
Koysana abi oraya.
Löyt diye bir böyle bir şey.
Follow me this way. Now we are at the courtyard on the second floor. This is the balcony space. We can actually look down on the first floor courtyard, which looks awesome from here.
Ev mermerden oluşuyor abi.
This room is so spacious. Without a doubt, this is one of the biggest, I think, primary bedrooms we've ever seen on this channel.
Oha.
And chandelier above.
Ulan bari camların şu aralarında şey olmasaydı.
Um, I'm pretty sure it's very special to wake up in that bed.
Full cam olsaydı bari.
And this is the first view for you to look at in the morning.
Oo.
In our tours, we cover every detail possible, and this house is all about the ocean. So we're gonna go to the ocean, which is literally, what, twenty seconds away from your home?
Yeah.
And uh,
Ama işte deniz de deniz olsa yani.
It's that time of the year right now, so we have a bunch of seaweed, but
Bu denizin şey olduğunu düşünsene. Okyanus değil de bizim güzel koylarımızdan bir tanesi olduğunu düşünsene.
it's also a little bit gloomy today, but it's beautiful blue waters.
Çok güzel olurdu. Evet.
This home has one hundred feet of ocean frontage, which is amazing. And you literally walk for twenty seconds, sit down, and enjoy the ocean breeze.
Bu mesela huzur. Huzur yani.
<clears throat> Normal bir ev aslında baktığında.
Tabii canım.
Hiç bir artısı yok.
Benim evimden daha küçük. <laughs>
Müthiş.
Evet abi.
Ben muhtemelen bu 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 yani.
Dur oğlum, daha acele etme.
Göstereceğim.
Gerçekten çok enteresan evleri göreceğiz yani.
Olsun olsun. Bu çok hoşuma gitti benim. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Evet.
Sen videonun konusunu söylediğin zaman ben hiç bu kadar böyle ilgimi çeker zannetmiyordum ya. Böyle abartılı, gereksiz, lüzumsuz şeyler zannediyordum. Bu çok başka bir şeymiş yani.
Değil mi?
Müthişmiş.
Bu mesela şöminenin olduğu yer falan birazcık böyle işte diyor ya İtalyan bilmem neleri yok işte mozaikler falan filan onlar çok hoş değil yani ben öyle bir şey tercih etmem şu anda ama o da çok güzel yani güzelmiş.
Güzelmiş değil mi?
Ben çok beğendim. Evin kendi tarzı var. Biraz da ya sonuçta bir mimar yapıyor. Bir işveren var orada. Bir işte construction yapan, yani inşaatı yapan adam var, tamam mı?
Hı.
Ya bu üçü de kendilerinden bir şey katarlar. Hepsinden birer bir şeyler görüyorsun. Ama yani bir araya geldiği noktada dengeler çok iyi tutturulmuş. Ben evi gerçekten çok beğendim. Keşke benim olsa diyorum.
Keşke abi bizim de olsa yani. on üzerinden kaç puan veriyorsun bu eve?
dokuz. Yani bunun diğerleri bundan daha iyiyse bile bu yani çok beğendim çünkü.
Oha.
dokuz buçuk veriyorum.
dokuz buçuk. Mükemmele yakın diyorsun yani.
Mükemmele yakın.
Yedi.
Çok güzel ev lan, nasıl yedi?
E, tamam da bu en ucuzu. Büyük ihtimal daha güzel evler var.
Ee,
Ben söyleyeyim, sen buna sekiz vereceksin.
evet sekiz vereceğim.
Oğlum ben artık bu işin piri oldum.
Sen bu işi çözdün.
Geçiyoruz ikinci evimize. Değeri yüz on beş milyon dolar ve Los Angeles'ta yer alan bir ev.
Hmm.
Hemen bakıyoruz evimize.
Ne diyeceğim bir sonrakinde? bir milyar dolarlık Mars'taki ev.
This incredible mansion has nine bedrooms, ten bathrooms.
Ne bu, YouTuber evi mi?
It is twelve thousand two hundred one square feet, listed exclusively by one hundred fifteen million
dokuz tane yatak odası ne yapacaksın kardeşim sen?
Hmm.
dollars.
I mean, when you come into this driveway, you're going through these gorgeous double gates up this long driveway into this private, secluded grand entrance.
Abo, abo, abo. Bak gereksiz bir şey yapmamış, görüyor musun? Atmış betonu adam.
There's a water fountain here.
So a quick little hike across the great lawn, we arrive at the on-property tennis court.
Şimdiden söyleyebilirim. Bir önceki izlediğimiz ev daha iyi.
To have a full-size tennis court on the property really shows how large this place truly is. And of course, no piece of California real estate is complete without an Olympic-sized swimming pool in your backyard.
Bak bu daha vizyoner bir ev. Abi adam nerede bunun şey ya? Adam çok yakışıklı olabilecekken son anda kaçırmış ya.
Ya sen ne diyorsun? Ne alakası var ya?
Valla.
Bu şey değil mi lan? G T A'daki ev değil mi lan bu Michael'ın evi?
For a little bit of perspective, this is how large an Olympic-sized pool actually looks in your backyard.
Aynı lan.
Jay-Z has been here, Marilyn Monroe has stayed here.
Aa.
This home was actually owned by Cher at one point.
Aa.
So welcome to the inside of the Alwood Estate.
This feels like I'm walking into a piece of art, and you can just see the craftsmanship and love that went into building this place.
Moving from the grand entrance, we walk into the first sitting room back of the house.
Çok karanlık geldi bana abi. Duvarlar falan olmamış yani.
And if you want a little bit more sunshine, these double doors right here lead out into another sitting area. And again, because you're so secluded here, you can sit outside and you feel like you're in the middle of a forest.
Hmm. Ben bu arada ilk bakışta diğeri bana çok daha etkileyici geldi.
You feel like you're in the middle of Los Angeles. That's how incredible this property is.
Mesela şöyle dokuz tane yatak odası var bu evde ya.
Tamam.
Demek ki yani bu evde evet bir aile kalacak ama genelde farklı aileler, farklı misafirler de bir arada olacak ya. Dışa dönük bir ev. İnsanlar kalıyor ama isterlerse kendi özel hayatlarını da evde yaşayabiliyorlar.
That's how incredible this property
Abi dışı çok güzelmiş.
From this first sitting room back out into the entrance, Mike,
Ahşap olması çok basmıyor mu mesela seni?
Onu çok beğenmedim işte.
welcome to the grand living room.
Bir tek onu beğenmedim. Çok karanlık.
Then of course, along the center wall, you had the fireplace, the heart of this room, making up
Yok abi duvarları duvarlar hoşuma gitmedi. Duvarlar çok böyle şey.
you have the grand piano.
Karanlık geldi bana, anladın mı?
Welcome to the formal
Evet.
Bastı yani beni.
dining room in the mansion.
is. Every single square inch of this room is a masterpiece. From the gorgeously intricate woodwork on all of the walls to this
A master.
Abartı değil abi.
incredibly impressive, beautiful marble fireplace.
Gerçekten çok dengeli bir ev yani.
Through this door here, the master chef's kitchen.
Hmm. Abi bu mutfağı da böyle bir evden yüz elli milyon.
Now it's very interesting to note this is the only kitchen in the entire mansion.
Aa, tek tek mutfak buymuş ha.
Yeah, I mean, it makes sense.
Evet.
When you are the like this, you're gonna have
Tabii böyle bir evdeysen
Bence mutfağı küçük ama ev
mutfaklar
and chefs
için.
ama bak şimdi dur dur yine.
on site twenty-four hours a day.
Diğer evin mutfağı daha büyüktü. Çünkü oranın sahipleri orayı aktif olarak kullanıyorlar. Bu ev dediğim gibi yani farklı insanları, daha kalabalık bir aileyi bir arada bulunduracağı için bu evde aşçı var.
Ha, aşçı var.
O yüzden fonksiyon daha önemli burada.
Aşçıya bunu... Ha.
Aşçının yeri de burası.
Görsellik tabii.
A- aynen öyle.
O diğer salonun yanındaydı sonuçta.
Aynen.
Evet.
Diğeri gösterişti.
When Jay-Z threw his huge Grammy party, this is where all the preparation took place.
Abi vallahi çok yakışıklı olacakken son anda bir şeyler ters
This is where all the staff was, all the chefs
Hangisi hangisi?
gitmiş ya.
Hangisi?
Uzun olan.
preparing back here behind the scenes from the rest of the main house.
Ha.
Right off of the chef's kitchen, down on the lower
Sana bir söyleyeyim, bana hiç etkileyici gelmedi. Evet, hiç.
Öyle mi?
level, we go to the entertainment room.
Hiç.
This to me feels like the after hours entertainment room.
Abi bu evi yüz elli milyon yapan tenis,
There's a couple of couches,
Yüzme havuzu.
bilardo, yüzme havuzu.
fireplace. This is where you bring some of your closer friends after the party's over, you wind down the night in this beautiful private area.
Yani ben Sims'te aynısını yaparım bunun mesela bir hayatta.
We're gonna head up this grand staircase to the second floor of this mansion.
Baksana abi çok basmıyor mu? Çok koyu duvarlar.
Tam korku filmi evi biliyor
Mike,
Evet, korku
musun?
welcome to the master
filmi evi ya.
Tam korku filmi evi.
bedroom. Do you even see there's a face carved into the
Yeah,
Ha, bu tatlı
corner?
this is not a place for a regular person.
olmuş bak.
This is for someone who has earned
Ev sıcaklığı var yani.
Çok sıcak, evet, evet.
the level of luxury that you get when you purchase this home.
O küçük yatak ne için?
Moving through this door, we enter the master bathroom, which is decked out to the nines with time period pieces.
İkinci bir yatak.
You have the gold accents on the tub and the sink over here with the dark marble.
Evet abi, yüz on beş milyon dolarlık evimiz bu şekildeydi. Nasıl buldun?
Hak etmiyor.
Diğeri çok çok daha sanat eseri gibiydi yani. Sanat eserinin içinde yaşamak gibiydi. Bu iyi. Bana çok böyle şey, diğerine göre, ilkine göre çok daha zevksiz geldi yani.
İçinin tasarım, dizaynı falan çok hoş değil yani şimdi.
Yaşlı işi ya biraz.
Sanki bir tık.
Ben mesela beş sene sonra otururum <laughs> gibi düşün yani.
Mesela. <laughs>
Şöyle dursam ne olur? Yani bilmiyorum, çekici, çekici bir dekorasyonu yok bence evin.
Evet.
Yani evet, tenis kortu güzel, büyüklüğü güzel, genişliği güzel ama yani.
Havuz yapıyor ama etrafını full mermerle kapatmıyor. Çim, havuzun etrafında bir mermer var.
Evet.
Onu kullanıyor. Giriş kısmında asfalt atıyor. Ama asfalt sadece arabanın geçeceği yere atıyor. Geri kalanı çimi bırakıyor.
Sade.
Yani böyle detaylar olduğu zaman doğayla uyumlu hale geliyor ev.
Evet.
Bir yaşam alanı doğayla ne kadar uyumluysa o kadar iyidir aslında. O kadar huzurludur, tamam mı?
Tamam.
Bu evin yapısı da öyle. Yani doğallığını çok bozmaya, bozmamaya çalışarak yapmışlar. O yüzden bana daha sıcak bir ev olarak geldi.
Hmm, anladım.
Camlar küçük olduğu için çok karanlık ev.
Işık almıyor. O yüzden kim girecek eve?
Hmm.
Doktor tarzı. Evet, o zaman üç puanlamamıza geçelim. on üzerinden kaç puan veriyoruz Yaren'cim bu eve?
Bej.
on üzerinden abi kaç puan veriyoruz bu yüz on beş milyon dolarlık eve?
altı veriyorum abi.
Beş buçuk.
O niye buçuk veriyorsun? Şunu normal versene.
Altı.
Ben bu eve şu an dokuz veriyorum.
dokuz puan. Tuh falan diyor.
E diğerine sekiz verdiğim için dokuz veriyorum.
Tamam. Geçiyoruz iki yüz elli milyon dolarlık Los Angeles'taki eve abi.
Ebenin ağzı.
Şimdiki iki evimiz çok güzel bu arada bence.
Oğlum saçma para. Bu ne bu oğlum?
Evet.
Manyak mısın sen?
Burki be. Oha be. Bura oha. <laughs> Bir dakika dur dur. <laughs> Her baktığımda farklı bir detaya takıldım.
Ne var ya?
Helikopter var.
E, ne olacak?
Sağda minik tatlı sıcak oldu bir suya gireyim çıkayım havuzumsu bir şey var. Ortada kocaman havuz var. Ortalarda yanlarda bir sürü oturma alanı var. Bir sürü güzel oda var. Ne oluyor ya?
Ya sakin ya, normal ev.
Oha! Şey bu. G- şu şey değil mi ya G T A'daki ev?
two hundred fifty million?
two hundred fifty million.
Helikopteri falan var.
You're gonna get it?
I don't want to take any less. So you have a great personal chef, you have a great masseuse, and security, house managers. It's amazing.
E sen sadece parayı veriyorsun. Sonra bir başka bir şeye karışmıyorsun gibi bir şey yani. Bütün ekibin her şeyin var.
Burki bu ne? Bu ev değil. Bu benim ev anlayışım değil yani. Uf, öf.
<laughs> Adam yani A V M gibi anasını satayım, ev gibi değil A V M gibi yani. Şuraya bak.
Bak burası başka bir şeymiş işte artık. Dışarıya gerek kalmıyor herhalde yani.
Abi abartmayın ya. Uf. Bir şey diyeyim mi?
Evet.
İnsanı asosyal yapar bu ev.
Çıkmazsın evden yani.
<laughs> Evet.
Allah Allah. Buna, bu bilmiyorum artık.
Ya bu ev değil arkadaşlar. Bu A V M satın alıyorsun yani. Bir düşünün ya. İstinye Park satın aldığınızı düşünün yani. Çalışanlarıyla, restoranlarıyla, yüzme havuzlarıyla, sinemasıyla. Hatta bir A V M'den daha fazlası bence yani.
Abi ya.
Burki bu ne? Bu ev değil. Bu benim ev anlayışım değil yani. Uf, öf.
Yani ilk ev çok güzel. İlk ev benim e, bana daha çok uyuyor. Ama bu ev gerçekten lüks yani. Lüksün tanımı bu ev yani.
Ekran çıkıyor oradan.
O ne lan? Televizyon mu o? Oha! Billboard da var. E A V M bu. <laughs>
Ben telefonumdan film izliyorum ya. Adamlar, adamlara bak.
Abi şov. Şov ötesi şov.
Ne oldu abi? Bir, bir için gitti, bir kıskandın gibi.
Yo, hiç kıskanmadım.
Valla.
Hiç kıskanmadım.
Normal diyorsun böyle şeyler.
Nefret ettim evden.
<laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Bence bunlar en pahalı evi yapmaya çalışıp evin içinde bütün sanat eserleri, helikopter, araba ne varsa koymuş gibiler. Alanlar kendi kendine yine güzel ama dediğim gibi bir estetik yok yani ilkindeki gibi.
Bu ev ne evi biliyor musun?
Ne evi?
Böyle bir evim olsun istemem. Ama keşke bir arkadaşımın böyle bir evi olsa.
Niye yaşamak istemez miydin mesela böyle?
İstemem. Ya ben bu evi kaldıramam.
Oğlum otuz milyon dolar değerinde arabalarla geliyor. Öyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Ev bir galeri yani.
Gerçekten öyle.
Araba galericisi açarsın. Billboardlara reklam verirsin. Pa- parasını çıkartırsın evin yani.
Aynen. Aynen.
Arabaları al kirala. Helikopteri al kirala.
Ee, şöyle bir yorum getireceğim. Bu bir ev değil.
Ne bu?
Bu bir eğlence merkezi. Ee, bunu satın alan kişi de ya kendine aşıktır, herkese gücünü göstermek istiyordur. Ya da her gün partiler, her gün işte N B A oyuncuları işi gelsin, onlar gelsin, şey yapsın. Bu evin hizmet ettiği kişi, evin sahibi değil, bu evin hizmet ettiği kişi gelen misafirler.
Güzel, buna yani kötü demek mümkün değil de gerçekten benim ev algıma uymayan bir şey.
Hı.
Hani ev gibi değil, otel gibi, fazla yuva gibi hissetmiyorsun.
Aynen.
Hissetmem.
Aynen.
O yüzden istemem ben de.
on üzerinden kaç puan veriyoruz bu eve?
dokuz.
sekiz.
Sevdiğini söyleyince düşük veriyor, beğenmediğini söyleyince yüksek veriyor. Onu anladık artık.
altı veriyorum abi buna da.
altı puan veriyorsun.
Evet.
Orhan Burak Erdinç iki yüz elli milyon dolarlık evi beğenmedi yani.
Bu fırsatı buldum. Nasıl kullanmayayım yani? Yapacağımız bir şımarıklık vardı. Onu da yapalım canım.
Amacına hizmet etmek de iyi olabilir ama bir ev olarak değerlendiriyorsam altı verdim.
altı puan verdi şu güzelim helikopter bile verilen eve.
Güz- güzelim bir ev değil burası. Tamamen her şey gereksiz. Çok fazla aşırı. Çok aşırı yapılmış her şey.
Evet.
Yani fonksiyonel hiçbir şey yok neredeyse.
Şimdi o zaman seninle beş yüz milyon dolarlık
Aman Allah'ım.
bir eve gidiyoruz abi.
Aman Allah'ım, olamaz.
Gerçekten benim hayatımda gördüğüm en büyük ev. Galiba yanlış bilmiyorsam dünyanın en büyük evlerinden, hatta birincisi olabilir, adam öyle diyor ama ne kadar doğru bilmiyorum. Hemen
Ev olduğuna emin miyiz? Otel olabilir mi?
Abi bunlar G T A'da var işte. Yine mi bu dayı?
The largest house in the urban world.
Bunu izledim abi ben.
It's like a moat that goes round it.
İlk defa izledim video.
Ya sus tamam izle.
İzledim.
Electric stone front door. Whoa!
So we have um,
Ne kadar sade yapmış görüyor musunuz şeyi?
A two-story office with an office balcony. This, this office is the only room in the house. Every single wall in this office touches water, so it's like it's floating.
This is just
Ay baksana evin içi yankı yapıyor.
I, I'm six foot two.
Sana ne dedim?
Ne dedin?
Sana dedim ki yüksek tavan dedim. Bütün evler yüksek tavan Burak. Hepsi.
Oh my word. Wow. <laughs> This is crazy. This is wild. And it's spectacular.
Wow.
I mean, this is truly spectacular.
Oo, çok iyiymiş. Burada hakikaten yaratıcılık varmış.
Look at the running track.
Oh, you weren't kidding.
No.
That's a real running track.
Yeah.
Aman tanrım.
Yeah.
Şu alana bak Burak.
This is really cool. This is the smoking room, the cigar room, and I did special ventilation here. I don't, I don't smoke cigars, but um.
Abi burası havalimanı mı?
All vintage Playboys.
Sigara içme olası.
Wow. Truly astonishing.
Sen seversin Ömer.
What, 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 what would you call this room here?
This is art, art gallery. So this has special art lighting that light the art. These are benches that walk like you would in the gallery.
Bu ev e, daha bence bir öncekilere göre ruha sahip bir ev yani. Tarzı olan bir ev hakikaten.
Entrance from the street to the nightclub.
Right.
<laughs>
So if you want to have an event only not in your house,
Dışarıdan özel giriş yapmışlar.
Evet, güzel. Damsız almıyor tabii.
Aynen.
So you come in, here is a coat check here.
O cam var ya iki ton falan.
Ya nasıl açtı adam rahat? Ulan tamam şaka yaptım, şaka yaptım.
So here's one of the
I recognize the color blue. This is in your other house, the same color.
Abi.
It's
Here's one of the most
Şaka mısın Burak?
forward televisions with no, you can see there's no bezel on it. It's just one piece.
This is just.
I mean, this is,
This is This isn't a nightclub in a house.
Adam bir şey söyleyemedi.
This is a real nightclub.
This is bigger than most nightclubs. And two of these pods have fire pits in them. You'll come here. You have the fire on this one and the fire on the far one. And you can
Tabii böyle bir evde odun ateşi yakamaz. Her şey doğalgaz.
Living room, kitchen bar.
yanıyor yani. Geride bir şey bırakmasın.
This is the kitchen for the master bedroom, guys.
Yeah, it's kind of like a bar. It has a microwave for popcorn.
Kırılmış. Lan şey kenarını kırmışlar.
Neyi kırmışlar?
Bak bak mermeri kenarını kırmışlar.
Ne olacak oğlum, yenisini alır evin.
<laughs> Yani ben kendi açımdan konuşuyorum tabii şu anda.
Ee?
Ee, tatsız bir para yani.
Niye ki? Mermer oğlum.
O tek parça onu bu- bulsana be, kaç para o?
Bulurum.
Nereden bulacaksın?
E, yaptırırız oğlum bizim. Var.
It's like a Beverly Hills boutique.
Abi müthiş ya, çok geometrik bir ev.
Evet.
O kadar böyle keskin ki çizgiler evin her tarafında.
Absolutely.
Çok büyük bir ev abi. Yani o kadar fazla boş kullanılmayan alan var ki evde. Yorar yani.
Office, swimming pool, hot tub, waterfall, deep plunge. This is the fifty car garage.
Oh my God.
Ne?
This is a car showroom, Michael.
I don't know, I, I,
elli kişilik kapalı otopark var. Bizim sitede elli yer, yer yok.
This is the indoor pool with the mirror.
Oh my goodness. Uh, chlorine or salt water?
Salt, salt. Now, now we're gonna get into the gym. It has all techno gym equipment and a
Gym. Bak, bak. Mantıklı bir yere, mantıklı bir spor salonu.
This is the bowling alley, four lane, and then this is a golf simulator.
Oh my good. Look at the walls. Watch the walls.
I know.
This is the pool room bar, pool table.
I didn't think it could get
Allah belamı versin, girdim ya oraya.
He.
Hemen şunu yaparım. Bir tane bardağa bir şey koyarım. Şöyle bir ucundan diğer ucuna.
Evet. Kendi başına bir sanat eseri gibi zaten yani. Bilardo değil sadece.
This is our candy room, which will look great when it's
Abi ama beş yüz milyon dolardan bak. Oha, bu ne demek ya?
Şeker odası.
Hamam mı? Ne bu? Ha.
Abi şeker odası.
Ulan ben de benim de şeyim.
Adam şeker odası.
Hamam zannet. Şuna da kurna ne kurna mı? Şey, ne diyorlar onu, onu zannettim.
Allah'ım yarabbim.
Şeker odası mı? Bayağı şeker.
Tabii içini şeker dolduracaklar işte onların.
Oh, you're kidding me. You're kidding me.
This is a theater.
Abi çok iyi ya.
Just How big this really is.
Diğerinki daha güzeldi.
I've stood in front of screens before and shown you how big they are, but <laughs>
Kalkıyordu falan. Bir şeyler oluyordu.
Abartma abi.
above the bottom of the screen.
So this is the secondary entrance to the sky deck.
Abi beş yüz milyon dolar çok ama yani.
Overlooking the whole of L A.
Derken.
This is my type of
Hayattaki her şeyi tek bir yere toplamış adamlar zaten.
You know? This is the
Çünkü adamlar yoruldu.
Ev aşırı büyük ya.
This is This is a, an experience.
Adamlar yoruldu yani şu an.
Evet abi.
On.
Gerçekten.
on.
Ya bu evin normalde tanıtım turu bir saat sürüyor.
On. On.
Biz beş dakika indirdik yani.
on.
Jay-Z'sin, Beyoncé'sin, her kimsen. Ya on sekiz tane çocuk yapmadığın sürece böyle bir eve on sekiz tane yapmıyorlar ya da böyle mahalle yaşaman lazım yani.
Onlar da çok yapıyor ha.
Hem herkesin personal space'i olacak hem de ortak noktaları da olacak falan.
Ama eşik. Evi hakikaten çok yapmış diyebiliriz yani.
Ev çok güzel, evet. E, çok güzel olmuş da çok büyük yani.
Bu da bir ev değil. Bu bir proje. Ben Ömer, benim işte atıyorum yetmiş milyar dolarım var. Bana dünyanın en pahalı evini yapın diyerek başlanmış bu proje. Aklına gelebilecek her şey özel tasarım. Özel tasarım ne demektir? Daha pahalı olacak. Amaç tamamen daha pahalı ne yapabiliriz?
Vallahi bu değişik bir evde hakikaten yani. Ama gerçekten sınırsız bütçe tanımlandığı için artık şımarıklıklar çok fazla sayıda yapılmış.
Evet.
Hep böyle uzun dikdörtgenlerden oluşmuş bir ev gibi yani. Bazı kısımları yüksek tavanlı, zevk sahibi ve böyle biraz da matrak bir ev yani.
Hı hı.
O yüzden benim hoşuma gitti burası gerçekten.
Sana bir söyleyeyim mi? Bu eve çıkacağım.
Ee?
Kuzenlerini, anneanneni, babaanneni, anneni, babanı, kız arkadaşını, ikinci kız arkadaşını, dördüncü kız arkadaşını, ikinci karını.
Evin içini göremezsin hiçbirini büyük ihtimalle. Anladım. O ev kirası yerine tek evde şey yapacaksın yani.
<laughs> Evet.
Hiç arkadaş saymadın da o dikkatimi çekti.
Aynen. A- Burak Tatlıcı'yı, Mert Soydan'ı, ee, o kadar.
Gözde'yi çağırmayalım.
Gözde çağırmayalım mı?
Gözde gerek yok abi, çekilmez yani.
Yaren'i? Yok.
on üzerinden kaç puan veriyoruz Orhan bu eve?
sekiz veriyorum abi buna.
sekiz puan.
Diğerlerinden kesinlikle iyi yani, evet.
Buna dokuz veriyorum.
Dediğim gibi bir proje olduğundan dolayı gene amacına hizmet etmiş. Tekrardan bir ev olarak değerlendiriyorsan yedi veriyorum.
yedi puan verdik bu güzelim eve.
Evet.
Son kararım mı?
Son kararım.
dört tane farklı tarzda da ev gördük yani şu anda. Ee, birazcık da ufkumuz açıldı mı Orhan ev konusunda?
Gerçekten beş yüz milyon dolarlık ev nasıldır diye bana sorsan böyledir bu evi çizemezdim kafamda yani.
Evet, bölümümüzün sonuna geldik Yaren'cim. Teşekkür ediyoruz efendim. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Eee,
Um, thank you very much.
teşekkürler.
Söylemek istediğin bir şey var mı? Oh, afiyet olsun.
Var. Çikilop.
Teşekkürler. Mesaj gitti bence, gitti gideceği yere.
Evet evet. Anladım bir mesaj olduğunu.
Anladık, hadi bakalım.
Kaçırmadın.
YouTuber durağı kapanışı yapsana.
Hiçbir zaman evsiz kalmayacağınız bir gelecek dileğiyle sevgili dostlarım. Tepkikolik'in bir sonraki bölümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Siz nasıl müzik veriyorsunuz oğlum burada? Siz burada nasıl müzik veriyorsunuz?
Tan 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 tan. O babalı oldu.
Hayır sağ ol.
<laughs>